Kayıp Meşe Palamudu. Rengarenk ormanın en neşeli sakini sincap Kiki'ydi. Kiki'nin bir sırrı vardı. Ceviz ve fındıklardan bile daha çok sevdiği parlak, altın rengi bir meşe palamudu. Bu onun en değerli hazinesiydi. Bir gün Kiki en sevdiği oyunu oynuyordu. Palamudunu havaya atıp yakalamak. "Daha yükseğe!" diye cıvıldadı ve palamudunu var gücüyle fırlattı. Ama bu sefer biraz fazla yükseğe fırlatmıştı. Altın palamut, pıt diye bir sesle büyük, yapraklı bir çalının içine düştü ve gözden kayboldu. Kiki hemen çalıya koştu. Aradı, taradı ama hazinesini hiçbir yerde bulamadı. Gözleri dolmaya başlamıştı. Kiki tam ağlamak üzereyken üzerine kocaman, nazik bir gölge düştü. Kafasını kaldırdığında ona merakla bakan bir çift yumuşak göz gördü. Bu ormanın iyi kalpli ayısı Pati'ydi. "Pati, neyin var küçük dostum?" diye sordu gür ama sıcacık sesiyle. Kiki, hıçkırıklar içinde, "En değerli, altın palamudumu kaybettim," diyebildi. Pati, "Üzülme," dedi. "Sana yardım edeceğim. Birlikte onu bulabiliriz." Kiki, bu dev ama nazik ayının sözleriyle biraz rahatladı. Pati, Kiki'nin tek başına hareket ettiremeyeceği dev bir eğrelti otu yaprağını kocaman ve yumuşak patisiyle yavaşça kenara çekti. İşte oradaydı. Altın meşe palamudu, yaprağın altında güneş ışığıyla pırıl pırıl parlıyordu. Kiki'nin gözleri sevinçle parladı. "Yaşasın!" diye bağıran Kiki, koşarak Pati'nin kocaman bacağına sımsıkı sarıldı. "Teşekkür ederim Pati. Sen tanıdığım en iyi ayısın." O günden sonra Kiki ve Pati, rengarenk ormanın en iyi arkadaşları oldular. Birlikte oyunlar oynadılar ve birbirlerine yardım etmenin dünyadaki en güzel hazine olduğunu öğrendiler.